Ben Sagopa Kajmer, Baba Haber Bültenimize yeni haberlerle devam ediyoruz. Yeni düzenlemelere göre artık İspanya oyununda boğanın çarptığı kullanıcılar diskalifiye olacak.
Strike.
Tekne yolculuklarında artık tekneler kullanıcıları değil, kullanıcılar tekneleri taşıyacak. Bundan böyle Diamond Club olmak için VIP karta ihtiyacınız olmayacak diyen Pertev konuşmasına şunları da ekledi. Ve 14 günde bir seçim yapmak yerine günde 14 kere seçim yapmaya karar verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Osman Gültekin sen misin?
Abi uyan! Abi!
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Ben ayrılmak istiyorum.
Issız adam triplerine bak, kaç yaşına gelmiş, şu hareketler şaka mı? Sen ayrılmasan ben ayrılacaktım zaten. Sarma yerken bari saygılı ol ya. Hadi ikile.